FETÖ'yle ve terörle Türkiye'nin mücadelesi uzun soluklu bir mücadele. Çünkü gerek P K K, gerek FETÖ, gerek D H K P C, bilimum terör örgütleri e, başta Amerika olmak üzere pek çok devlet tarafından aleni desteklenen, beslenen, finanse edilen, silah verilen örgütler, gizlemiyorlar bunları. Türkiye'nin ve dünyanın kamuoyu önünde yapılıyor. Fransa'sı da yapıyor, Almanya'sı da yapıyor, hepsi yapıyor.
İç karışıklık çıkardı.
Şimdi dolayısıyla onlar güçlü bir Türkiye istemiyorlar. Türkiye'ye karşı düşmanlık duyguları besleyebilecek, zafiyeti olan, hastalığı olan, ihanet potansiyeli yüksek olan herkese yatırım yapıyorlar. Onların menfaati için değil. Türkiye'yi e, rahat bırakmamak, huzursuz etmek, karışık tutmak, bunlarla meşgul etmek, gücünü, potansiyelini, enerjisini bunlara harcatmak için yapıyorlar. Ben hep söylüyorum, bir daha söylemek isterim. Eğer Türkiye'nin kırk yıllık P K K ile mücadelesi, FETÖ ile mücadelesi, D H K P C ile mücadelesi, DAEŞ'la terör örgütleriyle mücadelesi olmasa, biz burada kaybettiğimiz canları kaybetmesek, onlar vatanına milletine hizmet etmiş olsa, harcadığımız kaynakları harcamasak, oralara da yatırıma dönüşmüş olsa, acaba bugün Türkiye'nin ekonomik, siyasi, sosyal gücü nasıl olurdu? Onlar istiyorlar ki güçlü Türkiye olmasın, o yüzden sürekli besleyeceklerdir, sürekli destekleyeceklerdir. Biz de sürekli bununla mücadele edeceğiz.
Evet.
Etkin, kararlı mücadele istikrarlı bir biçimde devam edecek terör bitene kadar.
Devam edecek.